Arkadaşlar hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bu yayınımı hafta sonu üniversite sınavına girecek olan genç arkadaşlarım için çekiyorum, hazırlıyorum. Özellikle de bana özel istek yapan <laughs> Emirhan Yetim arkadaşım. Biraz geç kaldım, senden de özür diliyorum bunun için. Ama Emirhan rica etti. Biz hafta sonu sınava gireceğiz. Sizden bir video izleseydik kafamız dağılırdı, iyi olurdu dediği için size şöyle sadece sizin için bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Birazcık 40'lı yaşların başına gelmiş 40 yaşında bir ablanız olarak size birazcık yol gösterebilirim. Arkadaşlar ben 99 yılında girdim sınava ve o zaman biz tek aşamalı, tek bir sınavla giriyorduk. Zannediyorum sizler iki tane aşamadan geçiyorsunuz. Bir cumartesi, bir pazar olması lazım. Yanlışım varsa da düzeltin. Bu sınavlar çeşitli şekillerde sonuçlanacak. Kiminiz heyecanlanacaksınız, kiminiz yetişemeyeceksiniz. Kiminizin başına olmadık aksilikler gelecek. Yani bazen geçmiş yıllarda biliyorsunuz daha kötü sonuçlanan, o kalp rahatsızlıkları olan arkadaşlar oldu vesaire. Umarım hiçbiriniz böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Ama emeğinizin karşılığını alabileceğiniz, mutlu olduğunuz sonuçlarla umarım karşılaşırsınız. Arkadaşlar size genel olarak 5 şeyden bahsedeceğim. Hayatınızda bunlara dikkat ederseniz bence mutlu olursunuz. Kalem kağıt varsa bence hatta bunları yazmanızda fayda var. Çünkü kendinizi böyle boşlukta hissettiğinizde, başarısız hissettiğinizde, ne yapacağım ben şimdi? Ya da işte bir iş yapmak istiyorsunuz, tam bir işe girişeceksiniz. Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Dediğiniz anda bu 5 adımı hatırlarsanız bu adımlar size bence fazlasıyla yardımcı olacak. Çünkü bana yardımcı oluyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar öncelikle birinci konumuz kendinizi tanıyın. Kendinizi tanıyın, çok basit. Kimsiniz? Ben Çiğdem. Tamam, çok güzel. Çiğdem ne yapmak ister? Neyden hoşlanıyor? Neyle ilgilendiği zaman böyle kalp atışları hızlanıyor. İşte bütün uydularını ona çevirip kanalize olabiliyor. Çiğdem neyden hoşlanıyor? Hoşlanabileceği bir sürü şey var ama en top noktada olan şey ne? Beni ne mutlu ediyor? Beni ne mutlu ediyor biliyor musunuz? Ben iletişim kurmaktan hoşlanıyorum. Dedim ki ben iletişimi çok olan bir iş yapmalıyım. Ben hep böyle düşündüm. Siz de böyle bakın. Yani ben uçaklardan hoşlanıyorum, o halde pilot olmalıyım. No, bu değil ya. Bu değil. Kendinizi neyle ilgilenirken daha heyecanlı, daha tutkulu, daha istekli görüyorsunuz? Ne okurken sıkılmıyorsunuz mesela? Ya tabii bu arada doktor olmayacağım ben, biyolojiyi ne yapayım falan demeyin de yani. <laughs> Çünkü bunlar size biliyorsunuz üniversite sınavlarında yol su köprü olarak geri geliyor. Bunu neden sevmeniz gerektiğini az sonra açıklayacağım.
Çiğdem neden hoşlanır bulduk. İletişimden hoşlanıyor Çiğdem. O halde iletişim yoğun mesleklerle ilgili bir şeyler yapması lazım. Bakarız. Bakarız yani. Ne yapacağına bir bakarız. Peki Çiğdem neden okumak istiyor? Belki de okumama bile gerek yok. Çiğdem şirket mi kuracak? Çiğdem neden şirket kurmak istiyor? Bu tarz sorular sorun, tamam mı kendinize? İleride anne baba olmak istediğinizde bile Çiğdem anne baba olmak istiyor mu? Çiğdem çocuk bakmak istiyor mu? Bunun nedeni hep sorun kendinize. Kendinize sorun ama yani. Eşinize, dostunuza, annenize, babanıza değil. Kendinize sorun. Çünkü bu sizin kendinizi tanımanızla ilgili bir şey. Bunu yapıp yapmak istemediğiniz konu. 2. Çok büyük hayaller kuracaksınız arkadaşlar. Ve bu hayal kurmanın biliyor musunuz yaşı da yok. Yani ben 40 yaşındayım, hayal kurmalarım bitti mi? Hayır, tam tersi. Yani yeni yeni bir sürü çok büyük hayallerim var. Ha bunların hepsini de yapabilirim. Yapabilirim. Bazı işler ekip gerektirir. Bazı işler kendi başına olmayı gerektirir. Yapabileceğimi düşündüğüm işlerin şu anda peşinden gidiyorum zaten. Çok büyük hayaller kurun. Peki ben bu hayallere nasıl gidiyorum? Adım adım. Hedef koydum. Hayal kurdum. Hedef koydum. Bu hedeflere adım adım gidiyorum. Bir anda ikişer ikişer atlarsam o aralarda sorunlar yaşayacağım. Çünkü öyle atlamak da iyi değil. Küçük küçük hedefler koyun, kendinizi takdir edin. Tamam mı? Kendiniz, ruhunuzun buna ihtiyacı var. Küçük küçük. Sonra o büyük hedefe ulaştığınızda yani o güzelliği artık kendiniz en sevdiklerinizle yaşarsınız. Sonra buraya <laughs> eteçlersiniz. Ay çok güzel şeyler var ya. Buraya gitmek istediğin en sevdiğin arkadaşını eteçle yazıyorlar. Neyse buraya eteçlersiniz o şeyi, hedeflerinize ulaştığınızda. Peki 4. Ne yaptık? Kendimizi tanıdık. Çok büyük hayaller kurduk. Hedefler koyduk. Peki ne yapacağız buna ulaşmak için? Çalışacağız arkadaşlar. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın söylediği, yani hepimizin bildiği, belki siz genç jenerasyon bilmiyor olabilirsiniz. Çalış, çalış, çalış demiş. Doğru. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Çok yani onun o repliği var. Açıp ararsanız bulursunuz. Biz Sakıp Sabancı'yı örnek alan nesiliz, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bol bol çalışacaksınız. Vallahi gözünüzü kapattığınızda, uyuduğunuzda bile rüyasını görmeniz lazım. Yani öyle, o kadar çalışmalısınız. O hedef için, o hayal için. O yüzden dedim kendinizi tanıyın. Sizi ne heyecanlandırıyor, onun peşinden gidin diye. Gözünüzü açtınız, onu düşüneceksiniz. Ta ki gözünüzü kapatıncaya kadar. Hatta rüyanızda bile onu görmeniz lazım. İşte o zaman o iş olmuş demektir. Bununla şöyle örneklendirebilirim. Üniversite diyorum. İngilizce.
Eğer rüyanda İngilizce konuşmuyorsan İngilizce öğrendim deme diyorlar mesela. Ben hatırlıyorum üniversite sınavına girerken soruları ben rüyamda da yanıtlıyordum. Hatta uyanıp bakıyordum. Bazen soruları çözemiyorum. Matematik çözüyorum mesela. Bazen inatlaşıyorum. Yani bir dakikada soruyu çözmem lazım değil mi? Çözememişim. Tamam diyorum ki ben bu soruyu bir dakikada niye çözemedim? Bunu düşünürken uyuyorum. Tamam mı? Rüyamda o soruyu görüyorum. Çözüyorum. Uyanıp o soruyu yapıyordum. Yani bu işler böyle oluyor arkadaşlar. Çok çalışacaksınız. Şimdi benim hayallerime koşmam benim işlerle ilgili olur. Ben bunu hayaliyle yaşarım. Bunun hedeflerine ulaşmanın azmiyle günümü geçiririm. Sizinkiler farklı. Okul bitince farklı. İşe girdiniz sonrası farklı. Evlendiniz farklı. Bunlar hep böyle hayatın güzel meşgaleleri, hayatın güzel bölümleri. Peki son olarak ne öneriyorum size? Arkadaşlar her zaman pozitif düşünün. Ben pozitif düşünmekten yanayım her zaman. Negatif düşünen insanların hiçbirini de yanında tutmuyorum. Bundan da zevk alıyorum. Negatif olan insanın ne kendisine hayrı vardır ne de bana hayrı vardır. Çekinmeyin ya. Negatif düşünen insanlar varsa uzak tutun onları hayatınızdan. Toksik insanlar onlar. Kendilerinin farkında olan da var, olmayan da var. Olmayanlara Allah hidayet versin, ne diyeyim. Uyarın, düzelmiyorsa uzaklaşın yani. Uzak tutun onu kendinizden. Ben hayatım boyunca sevmediğim işte de çalışmadım. Sevmediğim insanla da arkadaşlık yapmadım. Sevmediğim durumların içine de girmedim. Size de tavsiyem, siz iyi olun, pozitif olun, pozitif düşünün. Size yapamazsın, edemezsin, olmayacak, yap da bir görelim diyenlerden uzak durun. Bazen insanlar sizi şöyle kamçılıyor olabilirler. Yok ya yapamazsın. Hani bu şekilde sana gaz verdiğini zannedebilirler. Bundan hoşlanıyorsanız devam edin. Ama bundan hoşlanmıyorsanız karşı tarafa deyin ki ben bu şekilde gaza gelmiyorum, bana böyle söyleme. Ya da argümanlarını söylesin size. Niye yapamam? Bunu tartışın. Ha baktın ki niyeti iyi değil. Hakikaten uzaklaşın yani onunla tartışmanıza, onu ikna etmenize hiç gerek yok. Dolayısıyla arkadaşlar hayattan keyif alın, pozitif düşünün, bulunduğunuz anın keyfini çıkartın. Nerede olursanız olun, nerede olursanız olunun altını çiziyorum. Çünkü ben depremzedeyim. 99 depremzedelerinden bir tanesiyim. 6 gün sonra bir kız getirdiler. Ben gönüllü olarak askeriyenin içindeki bir sahra polikliniğinde görevliydim. Ve bir kız getirildi. Kızda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Üstü başı toz içerisinde. Keşke bu videoyu izlese de bana ulaşsa.
Ama o kadar çok konuşuyor ki. Ben böyle şaşkınım. Yani kız 6 gün sonra çıkmış gelmiş. Ben ona aç mısın diyorum. Ya hissetmiyorum. Bilmiyorum, iyiyim ben ya. Hani çok o kadar çok mu kaldım diyor. Yani 6 gün sonra çıkmış. Vücudunda hiçbir şey yok. Arkadaşın işte kızın üstü başı toz içinde dediğim gibi. Ben tozlarını falan temizliyorum. Yara arıyorum. Hani belki bir şey vardır diye. Dedim ki ya susuz kalmadın mı sen? 6 gündür ne yiyip ne içiyorsun yani? Bir şey yapmamışsındır. Bir şey vereyim. Zaten serum verdik biz kıza ama kız dedi ki kalorifer suyu vardı dedi. Ben oradan susadıkça su içtim dedi. Ve dedi ara sıra insanları duyuyordum. Ben o insanlara sesimi duyurmaya çalıştım ama beni duymadılar dedi. Ben ses çıkartmaya devam ettim dedi. Ya arkadaşlar bu 1 saat 2 saat falan değil. 6 çarpı 24, anlatabiliyor muyum? 24 saat çarpı 6 gün. Ya bu kıza ben inanamıyorum. Yani benim hayatımdaki böyle önemli kilometre taşlarından biridir bu duyduklarım, o anda yaşadıklarım. Bulunduğunuz anın keyfini çıkartın. İstemediğiniz bir şeyi çalışıyor olsanız bile ders olarak onun mutlaka size bir getirisi vardır. Bu kızcağız yerin altında kaldı. Çıktığında da gayet hiçbir psikolojik sorunu olmadan benle cıvıl cıvıl sohbet eden bir kızdı. Yani muhtemelen 13 yaşında falan da 13-14 yaşlarında bir kız. 15 belki ama 16 hayır. Böyle bir kız. O yüzden daha kötü ne olabilir ki? Değil mi? Daha kötü ne olabilir ki? Etrafınızdaki insanlarla tanışın. İçinde bulunduğunuz anda bir anda karşınıza çıkan kişiden enerji alabilirsiniz yani. Ama açık olmanız lazım böyle şeylere. Merhaba deyin. Konuşun. Canınızın sıkkın olduğu bir andır. Belki sizin şeyinizi dinler, yani derdinizi dinler ya da siz onunkini dinlersiniz, halinize şükredersiniz. Ne bileyim, istemediğiniz dediğim gibi bir sınava giriyor olabilirsiniz ama şu an o sınavdasınız. O halde o sınavın hakkını verin. Çünkü siz onun için en az bir yıl çalıştınız. O anın keyfini çıkartın ya. Soruları okuyun. Belki pozitif bir şey gelecek. Bir şey söyleyeyim mi? Ben 99'da sınava girdiğimde tarihten nefret ediyordum. Ama sürekli ezber yapmaya çalışıyorum. Fakat kapasite yok. Almıyor yani kafa. İstemiyorum. Bir de istemiyorum yani bilinçli olarak. Sonra sınavda bana bu duyar geldi. <laughs> Size bu söylediğim şeyler duyar kastım. Dedim ki Çiğdem şu anda tarih çözmek zorundasın yavrucuğum. Yapacak bir şey yok. Sen eşit ağırlıkçısın. Öyle seviyorum sevmiyorum gibi lüksün olamaz. Çalıştır saksıyı. İstersen bu sınavdan sonra öğrendiğin her şeyi unutabilirsin. Ama bu sınavda her şeyi hatırlamak zorundasın. Ne oldu biliyor musunuz? Bir tane yanlışım vardı.
İster inanın, ister inanmayın. Bir yanlışım vardı. Lütfen bu söylediklerimi aklınızdan çıkartmayın. Pozitif düşüncenin ben size hayatınız boyunca işinize yarayacağını düşünüyorum ve kendinizi tanımanın. Bu baştan sona söylediklerim var ya, kendinizi tanıyın, çok büyük hayaller kurun, hedefler koyun, hedeflerinize ufak ufak ulaşın, küçük hedefleriniz de olsun. Çok çalışın, çok çalışın ve pozitif kalın. Bunların hepsi sizin ömrünüz boyunca işinize yarayacaktır. Lütfen kendinize iyilik yapın. Önce kendinizi sevin. Sonra annenize babanıza hayattalarsa sıkı sıkı sarılın. Değillerse Allah rahmet eylesin. Onlara güzel bir dua edin. Sizin gibi bir evlat yetiştirdikleri için. Ondan sonra da geleceğe umutla bakın. Her an her şey olabilir. Hiçbir şey bu sınavdan sonra sona ermiş değil. Bu sınav sizin ilk ve tek şansınız asla değil. Siz bu üniversite sınavına girdiniz. Gittiniz onun yani kazandığınız bölümü okudunuz. Değişti mi? Yok. Hala değiştirebilirsiniz. Artık eskisi gibi değil sistem. Bizim zamanımızdaki gibi değil. Yani ben iktisat okudum. İktisatla ilgili bir bölüm seçmek zorunda değilim artık şu devirde. Çok şanslısınız arkadaşlar. Eğer Kanada'ya gelmek gibi ya da İngiltere'ye gitmek gibi ya da Avustralya'ya gitmek gibi ya da İrlanda'ya gitmek gibi bir niyetiniz varsa, dille ilgili olabilir. Okumak isteyebilirsiniz. İstediğiniz bölüm orada olmaz. Ben tamam ya ben şuraya gideceğim diyorsunuz. Bunlarla ilgili ulaşabilirsiniz bana. Ben size elimden gelen desteği sağlamaya çalışacağım. Zaten biliyorsunuz bir danışmanlık şirketimiz var. Bu şirkette biz zaten bu hizmeti veriyoruz. Ama benim niyetim bu videoyla bu değil yani. Arkadaşlar olmazsa buraya gelin değil. Size söylediğim bu 5 önemli noktayı lütfen hayatınıza dahil edin. Farkında olun. Ama sıkıldınız, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bana da yazabilirsiniz. Ben elimden geleni yapmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hepinize sınavlarınızda.